Balıklı Gölü, Doğu Anadolu bölgesinde, Aras Dağları üzerinde Türkiye'nin en yüksek göllerinden biridir. Ağrı ili sınırları içerisinde yer alan ve oluşum bakımından volkanik set gölü olan bu göl, 30 kilometre sahiptir. Bir denizden yüksekliği 2241 metre, en derin yeri 37 metredir. Göl aynı zamanda Iğdır Tuzluca ilçesine bağlı köylere yakınlığıyla biliniyor. Her kışın olduğu gibi bu kışta yüzeyi donan Balıklı Göl, çevredeki köy sakinleri için balık avlamayı kolaylaştırıyor. 4 kilometreyi üşenmeden yürüyerek bu gölün manzarasını bizlere ulaştıran, Tuzluca'nın Abbasgöl köyünde yaşayan Özcan Çekim, gölün bu muazzam görüntüsü için çağrıda bulundu.
Arkadaşlar şu an Ağrı Balık Gölü komple buzla kaplamış. İşte Ağrı Balık Gölü. Gerçek manzara, hakiki manzara. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkesi buraya bekliyoruz.
Güzel görüntüler için, kanalımıza destek için Özcan Çekim kardeşimize teşekkürlerimizi sunuyorum.